İyi bir evlerini göreyim diyor ÇEKKİBEKİR iyi. Şimdi yeğen geliyorlarmış Göcen'den. Göcen'in mezarlığın yolundan aşağı ulu yol.
Hı.
Şimdi Kamila'nın koca tarlayı işte bu da bunun dermiş. ÇEKKİBEKİR iyi dermiş.
Tamam.
İbil'in tarlayı göstereymiş.
Bu da onun diyormuş.
Bu da onun iyi. Gökküzoğlu'nun becek derler, sizin becek diyor ha.
Bu da onun.
Bu da onun iyi.
İyi diyormuş ÇEKKİBEKİR.
İyi.
Görmeden şimdi kırkta kara gelmiş.
Yörükmen tarlaya gelince vallahi bu da bunun.
Vallahi bu da bunun diyormuş.
<laughs> İyi, iyi. Ya bu kadar bunun arası çok da niye köyden evlenmiyor? Köyden almayacağım diye iddialaşmış, yemin etmiş, almıyor.
Yalan.
O zaman Karabacıgil'e geliyorlar. Karabacıgil'den bir haber Gömer'in karısı. Vallahi dünürcüler geliyor, emmimle Karabacıgil'e. Hemen komdan komşudan halı yastık, ondan sonra keçe, meçe.
Doldurmuş.
Yörükmedik evi süslüyorlar. <laughs> Karabacı geldi, rahmetli. Geldik diyor, o ev döşenmiş diyor, bir oturduk diyor. Ya, iyi ya.
Yirmi ceset diyor.
İyi. Sözde verdim lan gitti. Bunların yeri mi benim kız demiş. Neyse diyor, ondan sonra kalktı gidecek kar diyor. Şimdi Gökhan evine kadar diyor, savuşturdum. Çektim, yeğen gideceğimiş gari. Bak orada. Hadi uğurlar olsun dedim diyor. Yörükmedin evine bir diye geldim diyor, hiçbir şey kalmadı. Hepsi, herkes almış gitmişti.
Ee, anasını ya.
<laughs> Ulan Karabacı rahmet. <laughs> İyi demiş ÇEKKİBEKİR, iyi. Genellerin kümer tarlanı göstermiş. İyi.